Arkadaşlar herkese merhaba. Diesel Railcar Simulator oyunumuza, eğitim videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bugün Class yüz on iki yolcu treni kullanacağız. İşte duraklarda durma prensipleri nedir? Sinyalizasyon takibi nasıl yapılır? Bu tren nasıl hareket ettirilir? Nasıl durdurulur? Bunun hakkında bir ufak, birkaç ufak bilgi vereceğim. Şimdi en başta bir restart atalım. Şimdi oyunun bizden istediği şekilde treni çalıştırmaya başlayalım önce. Ne diyor bize? K tuşuna baka-, basarak diyor switch kontrol panelini burada aktif hale getirelim. Evet, şu anda switchleri taktık. Kontrol paneli aktif durumda. Bize diyor ki ileri sürüş konumuna alın treni. Forward bölümüne aldık. Şu anda tren ileri sürüş konumunda. El frenini boşaltın diyor. Y tuşuna basarak freni boşaltıyoruz. El frenini kaldırıyoruz, yani indiriyoruz. Ondan sonra bizden gaz kontrolünü yapmamız isteniyor. Evet, herhangi bir sorun yok. Çalışıyor tuş. Sol motorun çalışmasını istiyor bizden. Şuradan ışığını göreceksiniz. Evet, sol motorlar çalıştı. Şimdi sağ enginlerin çalışmasını istiyoruz. Sağ motor da çalıştı. Freni boşa alıyoruz. Şu anda sinyalizasyon bize yeşil yanıyor. Frenlerimiz çalışıyor mu kontrol edelim. Evet, frenler çalışıyor. Vitesi bire alıyoruz. Evet, vitesi bire aldık. Şimdi trene güç verebiliriz. Hareket edelim. Evet, arkada konuşma seslerini duyuyorsunuz. İnsanların konuşma sesleri var ama ne yazık ki animasyon olarak insanlar yok. İnşallah bunu ilerideki update'lerde getirirler. Zaten öyle bir plan var da ne zaman geleceği belirsiz. Evet, şu anda oyun bizden gücü kesmemizi ve vites atmamızı istiyor. Gazı kesiyoruz, vitesi yükseltiyoruz, tekrar gazı veriyoruz.
Evet, artık hızlanabiliriz. elli mil sınırı, otuz beş mil sınırı, tekrar elli mil sınırına gireceğiz. Yani hızlanmamızda herhangi bir sorun yok. Şu bölümden engine takip yapabilirsiniz. Vites atmanız gerektiğini bu bölümden anlayabilirsiniz zaten. Devir yükseldi. Devir maksimuma çıkmak üzere. Şu sarı çizginin sonlara, ibrenin sonuna doğru dayandığını görürseniz aynı otomobildeki gibi gazı kesiyorsunuz, vitesi atıyorsunuz, tekrar motora güç veriyorsunuz. Aynı otomobil mantığı. Onda debriyaja basmıyorsunuz. Sadece motora verdiğiniz gücü kesip vites atıp tekrar motora güç veriyorsunuz. Evet, ilk durağımız yaklaşıyor şu anda. Şurada kırmızı sinyalizasyon gördüğünüz bölüm bizim ilk durağımız. Evet, motor gücünü tamamen kesiyorum. Treni akışına bırakıyorum artık. Zaten şurada bir kırk mil sınırına gireceğiz. Ondan sonra bizi yavaşlatacak zaten. Olan hızımızla durağa kadar gideriz.
Evet, ilk cebimize yaklaştık. Evet, hedef hız bizden hız kesmemizi istiyor. Bizim hızımız da kendi kendine zaten düşüyor motorlara güç vermememiz için. Neredeyse kafa kafaya gidiyorlar. Yavaş yavaş cebe doğru yaklaşıyoruz şimdi. Ufaktan servis frenlerini açalım. Evet. İlk durağımıza yanaştık. yedi otuz altıda varmamız isteniyordu. Biz biraz erken vardık. Yaklaşık bir otuz saniye erken vardık. Kapılar açıldı. Kapı açılma animasyonları var. Kapanma animasyonları var. Ama ne yazık ki yolcular hareket etmiyor. Umarım bundan sonraki update'lerde bunu düzeltecekler, ekleyecekler. Düzeltecekler demeyelim çünkü böyle bir animasyon yok şu anda, ekleyecekler. Duraktan kalkmamız için zamanın dolmasını bekliyoruz bu arada. Kafamıza göre kalkamıyoruz. yedi otuz yedide kalkış zamanımız var. İsterseniz süreyi biraz hızlandırabilirsiniz. Evet. Son on saniyenin içine giriyoruz. Zaten bize düdükle uyarı gelecektir kalkmamız için. Evet, uyarımız geldi. Frenleri boşa alıyoruz. Vitesimizi bire aldık. Motorlara gücümüzü verdik. Şimdi kalkış yapıyoruz. Şimdi gazı kesiyorum. İkinci vitesi alıyorum. Tekrar motorlara güç veriyorum.
Şimdi otuz mile geldik. Tekrar gazı kesiyorum. Vitesimizi atıp tekrar motorlara güç veriyoruz. Bu grade bölümü size gittiğiniz yolun eğimini gösterir. Eğer eksi ise yokuş aşağı gidiyorsunuz demektir. Artı ise yokuş tırmanıyorsunuz demektir. Yokuş aşağı giderken genelde motor gücünü keserseniz yokuş aşağı zaten tren hızlanmaya devam edecektir. Yakıttan tasarruf edersiniz. Komple gazı kesiyorum burada. Tren kendi kendine hızlanmaya devam edecektir. yüzde iki buçukluk bir eğim var neredeyse çünkü. Evet, ikinci cebe doğru yaklaşıyoruz. Ufaktan frenleri açmaya başlıyorum. Servis frenlerim şu anda yüzde on beşte. Biraz daha artırıyorum. Çünkü bir hayli hızlı geldik buraya. Evet, yavaş yavaş hızımızı düşürüyoruz. Sinyalizasyon şu anda bize kırmızı yanıyor. Oraya geldiğimiz zaman umarım açılır. Evet, açıldı. Cebe doğru yaklaşıyoruz şu anda. Evet, trenimiz cebe girdi.
Kapılar açıldı. Gene yolcu animasyonu olmadığı için sadece kapı animasyonu seyrediyoruz. Hayal gücünüzde trene insanların bindiğini canlandırıyorsunuz, o kadar. yedi kırk üçte kalkışımız var. Şu anda yedi kırk bir buçuk. Süreyi biraz hızlandıralım. Evet. Şimdi bize sinyal gelecek kalkmamız için. Evet. Öncelikle frenleri boşa, boşa alıyoruz. Vitesimizi bire aldık. Motorlara gücümüzü verdik. Ufaktan kalkışa başlıyoruz. Yalnız bir noktaya dikkat edin. Kalkış saatimiz geldiği halde şu anda önümüzdeki sinyaliz-, sinyalizasyon kırmızı yanıyor. Yani yavaş yavaş bölgeye yaklaşın ama geçmeyi denemeyin şu anda. Evet, sinyal bölümüne doğru gidiyoruz. Hala kırmızı. Büyük ihtimal bizi durdurup bir uyarı verecektir. Evet. Treni durdurmamızı isteniyor. Evet. Treni durdurduk. Ne uyarısı verdi bize? Sinyal alanını geçip tekrar geri dönmemiz isteniyor. Hmm, anladım. Şimdi bu böl önümüzdeki sinyal alanını geçip şu bölümden tekrar gerisin geriye gideceğiz arkadaşlar. Ring yapacağız yani. Frenleri serbest bırakalım. Motora gücümüzü verelim. Evet. Sinyal bölgesini geçiyoruz. Burada fren yapacağız. Daha doğrusu geçmemiz gereken çizgi bu.
Evet, şimdi treni durdurabiliriz. Şimdi bizden ne isteniyor? Öncelikle kontrol panelini değiştiriyoruz. Kontrol panelini buradan söktük arkadaşlar. Delete tuşuna basarak arka vagona geçmemiz isteniyor. Arka vagona geçtik. Kontrol panellerini buraya takıyoruz. Bu bölümü aktif ediyoruz. İleri sürüşe alıyoruz trenimizi. Frenleri serbest bırakıyoruz. Gene aynı şekilde vitesimizi bir aldık. Motorlara gücü veriyoruz. Tekrar hareket ediyoruz. Evet, buradan sol bölüme giriş yapacağız şimdi. Şerit değiştirip yolumuza devam ediyoruz. O sinyalizasyon bölümünde eğer ki sizi durduruyorsa mutlaka oradaki yazıları okuyun. Yani size karşıdan bir trenin geldiğini de söyleyebilir ya da bu şekilde geriye dönmenizi de isteyebilir. Boşu boşuna ileri gitmemiş olursunuz. Evet. Şimdi tekrar treni durdurmamız isteniyor. Evet, treni durdurduk. Kapılar açıldı. Bu taraftaki yolcuları alıyoruz. Evet. Sinyalimiz geldi. Tekrar kalkış yapıyoruz şimdi. Evet, tekrar kalkışımızı yaptık. Hızımız on beş mil. Şimdi motor gücünü kesiyoruz. Vitesimizi attık. Tekrar motorumuza güç veriyoruz. Ne oldu? Bu şekilde bir ring yapmış olduk arkadaşlar. Evet. Yolcu treninin çalışma prensibi de genelde bu şekilde.
Bu arada oyunun haritası kesinlikle ufak değildir, söyleyeyim. Yani toplam iki haritası var. Bir tane daha var. Üç tane haritası var toplam. Bu üçüncüyü saymayalım. Hadi iki tane rutu var. Bir rutun baştan sona gitmesi doksan dakika falan sürüyor. Yani yollar hiç de kısa değil. Evet, motor gücümüzü kapatalım, vitesimizi atalım, tekrar devam edelim. Motor şu eğim kısmını da takip edin ki motor gücünüzü ayarlarken işinize çok yarar. Yani yokuş aşağı mı gidiyorsunuz, yokuş yukarı mı gidiyorsunuz? Onun farkına varın. Çünkü örneğin yüzde yetmiş beş motor gücü eğimli bir yokuş yukarı çıkarken sizin hızlanmanıza değil yavaşlamanıza neden olur. Ama düz bir yolda yüzde yetmiş beş motor gücü gayet güzel hızlanmanıza neden olur. Neden olur demeyelim aslında. Evet, durağımıza yaklaşıyoruz. Eğim gittikçe azalıyor. Düz bir alana çıkacağız şimdi. Zaten anlık olarak değişiyor eğimler. Takip ederseniz. Motorun gücünü yüzde yirmi beşe düşürüyorum. yedi elli ikide durağa varmamız gerekiyor. Şu an yedi elli bire geliyor saat. Bir dakika içerisinde yüksek ihtimal o durağa varırız. Herhangi bir gecikmemiz yok. Evet, yük treninden ziyade yolcu treni kullanmak biraz daha dikkat istiyor. Yani o kadar fazla çevreyi izleyip manzaranın tadını çıkaramıyorsunuz. Genelde kontrollerle uğraşıyorsunuz. Ama daha zevkli oluyor bana göre.
Evet, C B'ye yaklaşıyoruz şimdi. Durağımıza geldik. Evet arkadaşlar, Class yüz on iki trenimizin de kullanımı gördüğünüz gibi bu şekilde gayet basit. Birkaç deneme yanılmayla siz de zaten kolaylıkla bu işi çözebilirsiniz. Zaten tek yapmanız gereken buradaki yönergeleri takip edin. Şuradaki hız limitlerini veya sinyalizasyonları takip edin. Bütün olay bu. Onun dışında geri kalan her şey pratiğe kalıyor. Bu arada bu ablanın bıyıkları mı var, bana mı öyle geliyor? Ha, uzaktan öyle geliyormuş bu renkten dolayı. Bir an top sakalı var zannettim ablanın. Neyse, herkese çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize hayırlı günler diliyorum.